İl Genel Meclisi Başkanlığı'na Kırklareli İmar ve Bayındırlık Komisyon Raporu. Kırklareli İli Babaeski İlçesi Kuleli Köyü yüz on üç ada on bir parsel numaralı taşınmazın bir kısmı üzerinde turizm alanı amaçlı bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ve ekoturizm, kırsal turizm tesis alanı amaçlı bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı teklifi hususunda inceleme yapılması konusu İl Genel Meclisi tarafından komisyonumuza havale edilmiştir. Teklif edilen bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı hazırlanmasına esas olarak ilgili kurum ve kuruluş görüşleri alınmış, çevre düzeni planının üç bir iki maddesine göre hazırlanan planlarda plan notları aşağıdaki gibidir. bir. Planlama alanında ekoturizm, kırsal turizm tesis alanlarına ilişkin ilgili yönetmeliklerde tanımlı kullanımlar, konaklama üniteleri, ticari birimler ile bunların tamamlayıcısı olan tesisler yer alabilir. iki. Ekoturizm, kırsal turizm tesis alanında emsal sıfır otuz ve yen çok yedi buçuk metre iki kattır. üç. Planlama alanında karayolu kenarında yapılacak ve açılacak tesisler hakkında yönetmelik gereği Karayolları Genel Müdürlüğü, Karayolları birinci Bölge Müdürlüğü'nden alınacak görüş doğrultusunda uygulama yapılacaktır. dört. Yapı yaklaşma mesafeleri karayolundan yirmi beş metre, parselin güneyinde bulunan yoldan beş metre ve diğer tüm cephelerden üçer metredir. beş. Yapı yaklaşma mesafeleri ile imar parseli sınırı arasındaki alanda parseli çevreleyen peyzaj bileşenleri, teknik altyapı alanları, trafo, su deposu ve benzeri, <clears throat> bekçi ve güvenlik kulübeleri, yaya ve araç giriş çıkışı düzenlemeleri yapılabilir. altı. Planlama alanındaki otopark gereksiniminin ilgili yönetmelik hükümleri doğrultusunda ve fonksiyon sınırları içerisinde karşılanması zorunludur. yedi. Ekoturizm, kırsal turizm tesis alanında turizm tesislerinin niteliklerine ilişkin yönetmelik hükümlerine uyulacaktır. sekiz. Planlama alanında yer alacak tesislerin su ihtiyacının yeraltı suyundan karşılanmak istenmesi durumunda yüz altmış yedi sayılı yasa gereği D S İ on birinci Bölge Müdürlüğü'nden izin alınması gerekmektedir. dokuz. Ekoturizm, kırsal turizm amaçlı imar planı yapılan tesis alanında yapılar doğaya uyumlu olacak şekilde taş ve ahşap yapı ürünleri kullanılarak yapılmalıdır. on. bir bölü yirmi beş bin ölçekli Kırklareli İl Çevre Düzeni Planı ve plan hükümlerine uyulacaktır. on bir. Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan turizm yatırım belgesi alınması zorunludur. on iki. Tüm altyapı hizmetlerinin parsel malikince karşılanması gerekmektedir. on üç. Taşınmazda oluşan ve biriken yağmur sularının, yüzeysel suların, yamaç sularının ve yeraltı suyu drenajlarının planlanan alanların bağlı bulunduğu yerleşim birimine ait yağmur suyu ve kanalizasyon projesi kapsamında ele alınarak çözümlenecektir. on dört. Belirtilmeyen hususlarda bir bölü yirmi beş bin ölçekli Kırklareli İl Çevre Düzeni Planı'nın ilgili hükümleri ile meri mevzuat hükümleri geçerlidir. İşbu rapor adı geçen Kırklareli ili Babaeski ilçesi Kuleli Köyü yüz on üç ada on bir parsel numaralı taşınmazın bir kısmı üzerinde turizm alanı amaçlı bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ve ekoturizm, kırsal turizm tesis alanı amaçlı bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı teklifi, imar planına esas jeoloji jeoteknik etüt raporunda belirtilen hususlara uyulması Ve uygulama aşamasında zemin etüdü hazırlatılması koşulu ile üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun sekizinci maddesi, Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği ve beş bin üç yüz iki sayılı Kanunun onuncu maddesine göre imar planının onaylanmasına karar verilmiş olup meclisin bilgisine ve takdirlerine arz olunur. İmar ve Bayındırlık Komisyonu Sezgin Aran, Beyza Çam, Hakan Geliş, Volkan Ertan, Salih Akgül, Ferruh Küçükdemir, Recep Çotuk.